Ne yazıyorsun lan sen?
Sana ne?
Şiir mi lan o? Sen şiir mi yazıyorsun?
Çok anlarsın da.
Anlarım tabii. Yağdı yağmur, çaktı şimşek. Vurma lan kafama. Tepe sersemi olurum sonra.
Ne?
Gördün mü? Manşet olmuşuz.
Oğlum kaldır şunu be, kaldır. Marifetmiş gibi.
Marifet tabii. Hadi gidelim. Hadi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, ne haber?
İyidir senden.
İyi.
Ne yapıyorsun bu akşam?
İyi, evdeyim.
İyi, bana gelsene. Maç var televizyonda, Avrupa maçı hem de. Ben de izleriz beraber. Hem bizimkiler de evde yok, dayımlara gittiler. İstersen ben de kalırsın.
Olur, gelirim. Ayça. Gelmiyor musun?
Yok, gelmiyorum abi. Sen git. Mete nasıl?
İyi. O da seni sorup duruyor. Aslında bir görüşseniz iyi olurdu.
Ya abimin gözleri sürekli üzerimde. Evden dışarı çıkartmıyor.
En azından bir telefon etsen.
Ya dediğim gibi işte sürekli gözleri üzerimde. Ya ne yapsam soruyor, dışarı çıkartmıyor.
Canım, yani onun evde olmadığı bir zamanı kolla mesela.
Bu akşam evde yok ama ben akşamları dışarı çıkamam ki. Hayatta olmaz.
Bu akşamı?
Evet, neden?
Boza sever misin?
Yani aslında çok sevmem ama.
Olsun. Sen yine de bu akşam boza iç.
Ne alakası var yani, bozası?
Bozası. Ayrıca çok alakası var. Sizin ev nerede?
Yedikule'de.
Tamam. Bak, bu akşam sizin evin oradan bir bozacı geçecek. Sen ondan boza al, tamam mı?
Abim geliyor bu sefer beni kesin öldürür. Ne yapacağım ben ya?
Tamam tamam, arkama geç, arkama geç.
Kitap kurdu okuyor yine. Şuna gidip kitabın özetini anlattıralım mı?
Bence özetini anlattırmayalım da kelime kelime ezberletelim. <laughs>
Gittiler. Bu akşam unutun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.